İlk videomuzda bir belediye işçilerinin derin, karanlık bir kanalizasyon deliğine bakarken ve bu derinliği incelerken görüyoruz. Kısa süre sonra olaylar korkunç bir hal alıyor.
Se lo juro que había algo ahí abajo.
¿Nos devolvemos o qué? Porque ese man no va a perder el tiempo acá.
Créame que yo no los hubiera llamado si yo hubiera visto algo. Es que yo iba pasando por acá y esa vuelta está destapada.
No, vámonos, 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 porque no, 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 cierre esa vuelta.
Y pues obviamente uno como que se asoma, no sé, ahí a la parte alta.
Cierre esa vuelta y sí. ¿Qué fue eso?
¡Perro, sí lo vio!
Birden korkunç bir figür kafasını uzatarak bakıyor. Gerçek olamayacak kadar kusursuz görünüyor. Hiç kıpırdamıyor ve inanılmaz stabil hareket ediyor. Sanki birinin kenara yerleştirdiği bir maske gibi. Bu video hakkında herhangi bir açıklama bulunmuyor, o yüzden bunu yorumlamak size düşüyor. Teorileriniz nedir? Sizce gerçek mi, yoksa aldatmaca mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Rosanna, daha önce birçok videosuna kanalımda yer verdim. Yatağında yatarken kameraya son derece rahatsız edici bir şey yakalandı. Korkudan donup kalmasına rağmen bu olayı kaydetmeye çalıştı çünkü elinde kanıt olması gerektiğini biliyordu. Amacı, dairesinde ciddi bir şeylerin yanlış gittiğini kanıtlamaktı. Öyle ki çocukları artık onunla birlikte burada yaşayamaz hale gelmişti. Evdeki durum o kadar kötüleşmişti ki artık sadece çocuklarının değil, kedilerinin güvenliği için de endişeleniyordu. Bir videoda Rosanna'nın kedisi ürkütücü bir davranış sergiliyor. Rosanna'nın ailesini bu yerden uzak tutma kararı, bu ve benzeri olayların sürekli tekrar etmesi nedeniyle alınmıştı. Ancak yakın zamanda yaşanan bir olay, onu sadece ailesini değil, kendisini de buradan uzak tutmaya ikna etti.
Rosanna, o anda kapının hemen arkasında karanlık bir gölgenin belirdiğini gördüğünü iddia ediyor. Kısa süre sonra kendisini sersemlemiş hissetmeye ve bilincini kaybetmeye başladı, sanki uyuşturulmuş gibiydi. Bu olayın kesin nedeni belirsizliğini koruyor, ancak Rosanna uzun süre burada kalmamaya kararlı. Taşınmak için yeterli parayı biriktirir biriktirmez buradan ayrılmayı planlıyor. Şimdilik daireyi elinde tutacak ve muhtemelen buradaki garip olayları belgelemeye devam edecek. Her zaman olduğu gibi, klasik sorumuzu soruyorum. Sizce gerçek mi, yoksa aldatmaca mı? Yorum sizin. Bir adam ve arkadaşı evde vakit geçirirken korkutucu bir olay yaşadı. İkili, evde yüksek sesler ve çarpma sesleri duymuştu. Seslerin kaynağını belirleyemeyince temkinli bir şekilde evde dolaşarak her odayı kontrol etmeye karar verdiler.
Check out my room. Hey, look at my floor. What? Your whole room.
I didn't hear anything.
Every time I start recording, it stops. So yours?
Yeah.
Your room?
Yeah.
Your floor, yeah.
We're up there.
Kapıyı açtıklarında odanın darmadağın olduğunu gördüler. Bir sonraki odada gelen sesi takip ettiklerinde ise içeride kimse yoktu. Bu tür olaylar daha önce de yaşandığı için artık şaşırmıyor gibiydiler. Ayrıca adam kayda başladığında aktivitenin durduğunu fark ettiğini söyledi. Neyse ki yatak odasında kurulu olan bir kamera vardı ve odada kimse yokken yaşanan olayı kaydetti. Yatak başındaki komodinin üstünde duran bir tabak kendi kendine hareket edip yere düşüyor. Birkaç hafta önce odadaki kamera farklı bir açıdaydı ve bir gece evde kimse yokken bir olay daha kaydetti. Bu sefer tabak garip bir şekilde kaydı, birkaç saniye o pozisyonda kaldı, ardından tekrar hareket etti ve sonunda yere düştü. Bugüne kadar bu evde yaşanan olaylara mantıklı bir açıklama bulunabilmiş değil. Yeni videolar geldikçe bunları da paylaşacağım. Olay hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha önce kanalımda Dino Nugget 741 isimli YouTube kullanıcısını görmüşsünüzdür. Son birkaç yıldır evindeki doğaüstü olayları titizlikle belgeleyerek yaşadığı karanlık varlığı gözler önüne serdi. Ancak yüklemeleri düzensizdi çünkü bu paranormal aktivitenin ne zaman şiddetleneceğini ya da bunu kayda alıp alamayacağını asla bilemiyordu. 5 aylık bir sessizliğin ardından yakın zamanda bir video yayınladı ve bu varlığın hala peşini bırakmadığını doğruladı.
You see that man making those damn noises again? Welcome to my life.
Hello? Hello? I'm by myself. Make sure nobody's in here. Hello? Fuck. Switch is right there. Hello? Hello? Shit. There's somebody walking around in there. There's definitely somebody in there. I could have swore I seen somebody walking in there. The light switch is right here. I'm coming in. Whew. Whew, whew, whew. I could have swore I saw somebody in there.
Okay. Fucking way. Here we go.
Üst kattan gelen yüksek, agresif vurma sesleri onu harekete geçirdi. Araştırmaya başladığında üst kattan gelen garip bir kadın sesi net şekilde duyuluyordu. Hızla yukarı çıkıp araştırmasına devam ederken tam sola döndüğünde bir kapının kendi kendine kapandığını gördü. Kapının altından gelen ışık sayesinde içeride bir şeyin hareket ettiğini fark etti. Korku içinde dikkatlice yaklaştı. Kapıyı hızla açtı ve içeriği inceledi. Ancak içeride kimse yoktu. Yan odaları da kontrol etti ama yine de bu seslerin kaynağını bulamadı. Olay hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Düşünün ki asla yaşamak istemeyeceğiniz bir yer var. Burası neresi diye sorsam muhtemelen çoğunuzun aklına bir mezarlık gelmiştir ve bu oldukça mantıklı. Sonuçta kim yüzlerce hatta binlerce cesedin gömülü olduğu karanlık bir yerin yanında yaşamak ister ki? Ancak TikTok kullanıcısı Mekant Loop bir mezarlığın hemen yanında yaşıyor ve burada gerçekten ürkütücü olaylar yaşadığını söylüyor. İlk videosunda bahçesine çıkarak uzaktaki bir şeyi kaydetmeye başlıyor. Önce her şey normal görünüyor ancak kısa süre sonra rahatsız edici bir olay yaşanıyor. Dikkatlice izleyin ve sese dikkat edin.
Bir kadın çığlığı duyuluyor. Ancak videoyu çeken kişi çığlığın kimden geldiğini veya tam olarak nereden geldiğini belirleyemiyor. Daha sonra yüklediği ikinci videoda mezarlığın içine girerek bir keşif yapıyor. Başlangıçta olağanüstü bir şey olmayacak gibi görünüyor. Ta ki kamera bir duvara dönene kadar. Duvarın üzerinde yazılı bir kelime var. Help. Daha da ürkütücü olan şey bu kelimenin kanla yazılmış gibi görünmesi. Bugüne kadar gece mezarlığın yakınında duyulan kadının kim olduğu bilinmiyor. Neden çığlık attığı ise tamamen bir muamma olarak kalmaya devam ediyor. Bana olay fazla yapmacık geldi. Çok basit bir şekilde bu olay kurgulanabilir. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce gerçek mi? Yoksa basitçe kurgulanmış bir aldatmaca mı? Yorum sizin. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoları izleyen, yorum yapan, like atan ve abone olan herkese sonsuz teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.